Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber tuzlu kurabiye yapacağız. Malzemelerimiz iki çorba kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, iki yüz gram tereyağı, iki tane yumurta. Ben akını hamurun içine koyacağım, sarısını üstüne süreceğim. iki çorba kaşığı çörek otu, iki çorba kaşığı susam, bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, beş ba- su bardağı da un koyacağım. Şimdi ben malzemelerimi koyarak yapayım. Evet, şimdi ben malzemelerimi ekleyerek şimdi bunları iyice çırpacağım. Sonra diğer malzemelerimi ekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben sıvı olan malzemelerimi koydum. İyice karıştırdım. Şimdi çörek otumu, susamımı ve tereyağımı koyacağım. Sonra da azar azar unu ilave edip yoğuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi unumu yavaş yavaş ilave ederek yine yoğurmaya devam edeceğim. Arkadaşlar unumu e, ben azar azar ilave ettim. Kabartma tozumu da ilave ederek yoğuracağım yine. Arkadaşlar ben e, videoyu duraklattım. Ben e, şeker ve tuzumu koymayı unutmuşum. Onları da bir çorba kaşığı şeker, bir çay kaşığı tuz ilave ettim.
Arkadaşlar hamurumuza unumuzu azar azar ilave ettiğimiz için dört su bardağı kadar un aldı. E, hamurumuzu beş on dakika kadar dinlendirdim. Ben şimdi şekillendirerek pişireceğim. Arkadaşlar ben bu gibi şeyleri yeni yeni öğrendiğim için biraz yavaş yapıyorum. Sizi de sıkmamak için e, videomu duraklatarak çekiyorum. İnşallah en iyi şekilde çekmişimdir. Evet arkadaşlar, ben şimdi bir çatal yardımıyla üzerine hafifçe bastıracağım. Sonra da e, yumurtasını üzerine sürerek fırına koyacağım. Evet, şimdi de yumurtasının üstüne sürelim. Evet arkadaşlar, ben yumurtalarını sürdüm. Şimdi de iki yüz derecelik fırında pişireceğim. Ben de ne kadar sürede pişeceğini bilmiyorum. Sizinle, sizlerle beraber ilk defa denediğim için ben de sonucu merak ediyorum. Şimdi ben bunları fırına alayım. Evet arkadaşlar, tuzlu kurabiyelerimiz pişti. Fırından aldık. Ben şimdi e, bir tane deneyeceğim. Bakalım nasıl olmuş. Hmm. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Şimdiden deneyecekler için afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.